Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün biz bomba
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İzmir bombası yapacağız arkadaşlar. Meşhur olan.
Bomba mı yapacağız abla?
<laughs> Arkadaşlar evet bomba yapacağız ama öyle bomba değil. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak arkadaşlar Nutella'mızı şöyle tatlı kaşığı yardımıyla altında yağlı kağıt olan kağıda koyuyoruz.
Bakın arkadaşlar, şimdi toplamız kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Evet, şimdi arkadaşlar 13 tane toplarımız var. Bunları buzluğa yerleştiriyoruz.
Arkadaşlar şimdi malzemeleri sayıyoruz. 1 su bardağı ılık su ve bir tane de sıvı yağ,
Yarım su bardağı ılık su arkadaşlar. Evet, yarım çay bardağı sıvı yağ.
bir tane de şeker,
1 yemek kaşığı şeker.
bir tane de un,
1,5 su bardağı un ve vanilin.
bir tane de vanilin.
Evet arkadaşlar, şimdi kabımıza koyalım. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi tamamen hamur kıvamına geldi.
Oy, çok güzel.
Evet, çok güzel duruyor. Şimdi 10-15 dakika evet ekmek gibi bekletiyoruz arkadaşlar.
Ekmek gibi.
Şöyle. Arkadaşlar şimdi kapağını kapatarak 10-15 dakika bekletiyoruz. Kenarda şöyle. Şimdi 20 dakika hamurumuzu beklettik. Fırınımızı da 200 dereceye aldık. Şimdi hamurumuzu açalım. Şöyle yoğuruyor şöyle arkadaşlar, rulo şeklinde açıyoruz. Bizim çikolatalarımız 13 tane olduğu için 13 parçaya böleceğim. Şöyle bu kadar yeter. Arkadaşlar hamurumuzu tek tek kestik. Şimdi Mustafa saysın bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Evet arkadaşlar, şimdi saydığımıza göre yuvarlıyoruz hepsini tek tek.
Arkadaşlar ben de böyle şekilde yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi hepsini yuvarladık. Şimdi hamurlarımızı tek tek alıyoruz ve şekli önemli değil.
Benim karıştırdım.
Şöyle açıyoruz.
Karıştır.
Karıştırma, hayır. Karıştırma, tek tek yap.
Ben karıştırmak istiyorum.
Ama karıştırırsan nasıl olacak? Olmaz ki. Evet arkadaşlar, şimdi buzluktan aldığımız çikolatalarımızı koyuyoruz. Ve şöyle böyle yapıyoruz. Kalan kısmını da bıçak yardımıyla kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Benimki de mi? Bir şeyimi versene.
Şöyle bakın.
Arkadaşlar bakın yuvarlak.
İlkini yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle şekillerimizi yaptık ve şimdi fırınımıza veriyoruz. Şimdi yaklaşık 5 dakika beklettik ve lezzet testi yapacağız. Şimdi İzmir bombamızı tadına bakalım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Hemen.
Evet. Arkadaşlar, şimdi
Ne çok güzel.
şöyle tadına bakalım. Mükemmel arkadaşlar, harika. Gerçekten enfes. Arkadaşlar siz de denemeyi unutmayın kesinlikle. Hem çok basit hem de mükemmel bir tarif. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Siz de denemeyi unutmayın. Bay bay.